Baba Şef'e hoş geldiniz. Bugün döküm tavada başlayıp fırında sonlandıracağımız bir kuzu kafes yapacağız. Yani namı değer kuzu pirzola. Bakın kuzu pirzolamız hazır. Bunu çıkarmıştık. Bunun nasıl çıkarıldığına ait detaylı bir video çekmiştik. Onu şöyle yukarıya bırakacağım. Oradan da isterseniz kuzu nasıl parçalanır, pirzola, karski, küşleme nasıl çıkarılır detaylı bir şekilde anlatmıştık. Onu yukarıya bırakıyorum. Oradan isterseniz seyredebilirsiniz. Şimdi bunu sıra geldi pişirmesine. Bunu güzelce şöyle döküm tavada başlayacağız. Fırında sonlandıracağız. Hızlı bir şekilde pişireceğiz. O yüzden öncelikle ne yapıyoruz? Döküm tavamızın altını hemen açıyoruz. Evet, döküm tavamızın altını açtık. Bu burada ısınmaya başladı şu an. Biz de o arada ön işlem için pirzolamıza başlayalım hemen. Bakın, öncelikle ben normal ayçiçek yağı kullanıyorum. Siz de isterseniz ayçiçek yağı, mısır özü yağı, fındık yağı kullanabilirsiniz. Ama zeytinyağı bu aşamada çok tercih etmiyoruz. Niye? Zeytinyağının ısıyı geçirgenliği bu yağlara göre çok daha az. Yani ısı transferi sağlamak için kullanıyoruz. Başka bir şey için değil. O yüzden az bir şey, bakın bu tarafına şöyle. Çok fazla değil. Isıyı komple transfer etmesini sağlayacağız. Başka bir şey istemiyoruz bundan. Biraz da bu tarafına. Bakın şöyle. Biraz da bu tarafına şöyle işlerini de şöyle güzelce yağladık. Bu kadar yeterli. Şimdi yağımızı bırakalım. Güzelce yağladık. Şimdi şu ellerimizi bir silelim. Tuzlamaya başlayalım. Her yerine yağın işlemesi önemli tabii. Evet, ellerimizi güzelce temizledik şimdi. Şimdi tuzlamaya geçiyoruz. Bu arada unutmadan şunu da söyleyeyim. Fırını da açtım. Fırında 150 derecede ısıtmaya başladım. Çünkü mühürleme işlemi çok uzun sürmeyecek. Hemen ikişer dakikada, 2 dakika bir tarafa, 2 dakika bir tarafa hemen bitireceğiz mühürlemeyi. Çok uzun tutmayacağız. Çünkü orada pişmeyi orada sağlamıyoruz. Şöyle güzelce tuzladık bunu. Şöyle karabiberliyoruz. 150 dereceye ısıtıyoruz fırınımızı. Amacımız öyle hemen pratik bir şekilde hazırlayabilmek. Evet, bu taraf tamam. Şimdi arkaya çeviriyoruz. Arkaya çeviriyoruz. Arkaya da tuzluyoruz güzelce. Evet, tuzlama ve karabiberleme, yağlama işlemi tamam. Şu an pirzolamız pişime hazır. Hemen şöyle bakın. Zaten bu işi yapanlar biliyorlar. Elinizi şöyle yaklaştırıyorsunuz. Eğer 5'e kadar sayamamanız gerekiyor. Ki şu an benimki gayet iyi. Isı gayet iyi. Yüksek ısı lazım çünkü bize mühürlemede. Artık pirzolamızı alıyoruz ve şöylece bırakıyoruz. Bakın şöyle bir kere bastırmak yeterli olacaktır.
Bu sesi duyacaksınız. Şıkır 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 bu sesi duyacaksınız. Şimdi her iki tarafını ikişer dakika, burasını, arkasını ve bu yüzünü ikişer dakika mühürlüyoruz. Ondan sonra fırına atacağız. Mühürleme işlemi olurken arkadaşlar bakın şöyle patateslerim var. Hemen bunları var ya 3'e 4'e böleceğim böyle. Yanına bırakacağım bu. Tavanın yanına bırakacağım. Fırında pişecek ya. Fırında pişerken bunlardan da böyle güzel bir garnitür elde etmek istiyorum. Aynı. Çünkü döküm tavayla birlikte fırına atacağım ben. O yüzden bunlara döküm tavaya atınca bunlar da onun yanında kuzunun lezzetiyle birleşince zaten patates başka bir boyuta geçecek. Bakın hiç vakit kaybetmiyoruz. Onlar mühürlenirken biz işimize devam ediyoruz burada. Şunu da şöyle. Sesler geliyordur. Cızır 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 cızır. Tamam. Bunlara ne yapıyorum? Bunlara da birazcık şöyle karabiber. Hafif karabiber. Hafif de tuz atıyorum şöyle. Olay tamamdır. Evet, bunun yanına lezzeti arttırmak için fırına 4 diş de sarımsak atacağım. Şimdi atmadım. Neden? Şu an çok yüksek ısı var. Bu yüksek ısıya bu sarımsakları atarsam, patatesleri atarsam hemen bir tarafları yanmaya başlar. O yüzden bunları fırında pişirmeye devam edeceğiz. Şöyle bakın, sadece bıçakla patlatmak yeterli. Bunları da bunun içine atıyorsunuz. Bakalım neler olmuş. Şöyle bakın, yapışma yok. Neden? Çünkü çok iyi mühürleme oldu. Bakın. Bundan bakın. 2 dakikada bu şekilde. Devam. Evet, pirzolanın diğer tarafı mühürlenirken hemen şu patatesleri yağını da verelim şöyle. Şöyle bir hafif bir karışım sağlayalım şöyle. Gayet güzel. Bunun içine bir de şöyle biberiyelerim var. Taze biberiyelerim. Taze biberiyeleri de bunun içine vereceğim. Amaç etimize lezzet katmak. Patatesi de bu arada aradan çıkaracağız tabii. Bakın şu biberiyeleri de şimdi bu karışımı komple içine atacağım. Evet, her yerini mühürledim. Bakın sesi duyuyorsunuz. Şunu kapatayım. Şu patateslerle artık buluşturmanın da zamanı geldi. Patatesleri de bakın. Bundan bahsediyorum. Kenarda bunlar böyle bunun lezzetini alsın yeter. Bak şu tarafa. Üstünü açacağım yalnız. Üstüne gelmesini istemiyorum. Bakın şöyle açacağım üstünü. Şöyle şöyle şöyle. Gayet iyi. Evet, bu hazırdır. Şimdi bakın şöyle bir termometre. Termometremi 65 dereceye ayarladım. Neden? Biz orta iyi pişmiş istiyoruz. Kuzu da orta iyi pişmiş tercih ediyoruz. O yüzden 65 dereceye ayarladım. Orta iyi pişmişte 65-70 derece olması gerekiyor. Ben 65 ayarladım. Niye? Bu tam 65 olunca ben bunu fırından çıkaracağım. Fakat hala 1-2 derece daha bu pişmeye devam edecek. Yani 66-67 derece olacak. Tam orta iyi pişmiş. Gayet iyi. Etimizin şöyle görebildiğim en kalın yerine, örneğin şuraya batırıyorum. Bakın şu an etimin iç sıcaklığı Etimin iç sıcaklığını görüyorsunuz. 39 derece. Bakın. Etimin şu an iç sıcaklığı şuraya batırdım. 39 derece. Yani henüz daha pişmedi. Henüz daha pişmedi. 50 derecenin üstünde olması gerekiyor zaten normal pişmeyi sağlamak için. Ben ne yapıyorum? Hemen bunu bu şekilde fırında bırakıyorum. Bakın fırına attım. Termometreyi de yanına bıraktım. Fırının kapağını kapatıyorum. Şu an artık pişmeye bırakıyoruz bunu. 65 derece olunca alacağız. Evet bakın. Etimizin sıcaklığı şu an iç sıcaklığı 65 derece oldu. Hiç bekletmeden hemen alıyorum. Çünkü neden? Hala pişmeye devam ediyor. Fazla yükselmesini istemiyorum. Evet bakın. Şu an 65 dereceyi yakaladık. Gayet iyi. Orta iyi pişmiş bir et elde ettik. Hemen fırından çıkarıyorum. Evet fırından çıkardım. Arkadaşlar et ölçeri olmayanlar için şunu söyleyeyim. 25 dakika fırında kaldı. Tam 25 dakika. Şimdi bunu alıyorum. Bakın. Bu parçayı aldım. Şuraya bıraktım. Patatesleri şöyle bir kontrol ediyorum. Bakalım nasıl pişmiş mi pişmemiş mi? Evet patatesleri biraz daha kalsa olur. Daha iyi olur. Bakın bir kızarma var. Güzel, gayet güzel. Fakat biraz daha kalsa daha yumuşak kıvam elde etmek istiyorum. Bakın şöyle her yere de karıştırayım. Şimdi bu etim burada bir 5 dakika dinlenecek. Hemen kesmeyeceğim. Neden? Böyle içindeki sular her hücresine iyice böyle yayılsın. Her yerine yayılsın. Bu arada bu 5 dakikayı da boş geçmeyelim. Fırınımı çalıştırmaya devam ediyorum. Patatesleri de içine hemen atıyorum ki iyice böyle güzel bir kıvam olsun patateslerde de. Evet sıra geldi şimdi dilimlemeye. Şu aradan girelim. Bu da tamam. Bakın zaten o araya bir kesik atmıştık. Bu orta iyi pişmiş bir et. Şöyle göstereceğim şimdi. Bakın şöyle. Allah'ım sulara bakar mısınız ya? Böyle bir şey olamaz ya. Hüseyin Salih. Hüseyin Salih bakar mısın ya? Hüseyin Salih de şu an merakla bekliyor. Aman şu diğerlerinin üzerine damlatalım da şöyle. Oğlum sular akıyor. Sular akıyor. Yani lezzeti akıtmayalım fazla. Bakın. Ne demiştik? Orta iyi pişmiş. İşte bu. Şöyle göstereyim. Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Bakın. Elime bakar mısınız ya? Allah'ım Allah'ım. Sular felaket akıyor. Şöyle. Oo, hala da biraz sıcak. O yüzden biraz zorlanıyorum tutmakta.
Her yer su oldu Hüseyin Salih. Her yer su oldu. Şuna bakar mısınız? Damlıyor. Şimdi şunları güzelce bir dizelim. Hüseyin Salih'e tadına baktıralım. Evet. Pirzolalarımız hazır. Servise hazır. Patateslerimi çıkarttım. Bakın. Şıkır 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 sesler geliyor. Patatesler de hazır servise. Patatesleri ne yapacağız? Patatesleri de şöyle bir ayrı bir kaba alayım. Şuradan bir tane kap alalım şöyle. Bakın şöyle bir kap. Şöyle patateslerimi de alıyorum bunun içine. Bakın şu patatese bakın ya. Kızardı böyle biberiye taneleri. Kuzunun yağıyla kızarttık <laughs> yani öyle söyleyeyim. Bu da gayet güzel. Bu da harika. Hiçbir şey katmadım şu an. Ne kekik ne karabiber üzerine ilave olarak. Mühürlemeden önce katmıştık. Bu şekilde Hüseyin Salih tadına baksın. Ondan sonra siz arzuya göre kekik katabilirsiniz. Karabiber katabilirsiniz. Tuzu azsa tuz katabilirsiniz. Hüseyin Salih. Şimdi başla bakalım. Söz sırası sende. Zaten şu yumuşaklığa bakın yani bakın. Ne diyorsun oğlum?
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Evet.
Peki şu patatese Hüseyin Salih, patates biraz sıcak ama patatesin tadına ben bakabilir miyim Hüseyin Salih?
Evet.
Patatesi ben daha çok merak ediyorum şu anda. Müsaadenizle arkadaşlar. Patates inanılmaz. Şu an İnci Deniz neredeyse masaya çıkacak. Bize müsaade. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.